Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite oynayacağız. Hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar zaten. Hayat şaşırdı.
Bazen zaten değil. Bu arada ben de varım.
Söyleme. O kameraman. 1, 2, 3, 4.
Kameraman dediği de bir şey söyleyeceğim. Kameraman dediğinin kanalındasın. O nasıl oluyor kardeşim?
Çek çek çek. Vuruşa gel.
Bitti derken her şeyimle, bitti derken sabrettim ben. Tam o anda olmamışken bir güneş parlar, parlar bazen.
Kafadan. Çekiyorsun değil mi?
Bitti derken her şeyimden, bitti derken sağ.
Ananı.
Lan önce
Selamun aleyküm. Hayırlı işler, adım Azrail.
gerizekalı olduğunu biliyor musun? Gerizekalı olduğunu biliyor musun? Bilmiyorsun çünkü gerizekalının birisisin.
Selamun aleyküm.
29 10 28 15.
Aleyküm.
Hangisi sensin? Mavi mi kırmızı mı?
29.
Hangisi sen?
29.
Ha.
Hiç umudum kalmamış. Çekiyorsun değil mi?
Çekiyorum.
Vuruşa gel. Bot vurmuyorum arkadaşlar, net. Ananı sikeyim, ne çekiyorsun?
Böyle çekeyim mi?
Kapa şunu. 31. 31.
31 31 31 oldu.
Ananı.
31 17. 32 olmuşlar.
Ana arkadan vurdu. Arkadaşlar ben PUBG'yi çok iyi oynuyorum.
Öyle dedi de yarıyor şu anda.
<laughs>
Ben uyuyacağım. Çekilirse zaten.
Çekiyor mu? Göremiyorum. <laughs> Heh. Oha abart. Yakınlaştır. Amına öleceğim senin yüzünden. Yakınlaştır.
Yeter mi?
Yakınlaştır. Heh. Selamun aleyküm arkadaşlar.
Çekebiliyor mu bak?
Hı hı. 5 kişi daha öldürürsek maç bizimdir. Selamun aleyküm.
Uyurken nasıl çekiyorum?
Bok gibi.
Yo, çok da güzelmiş.
Gel gel amına kodum.
Ne dedi?
Onu demedim arkadaşlar. Koyayım demedim. Başka bir şey dedim. Çantaya koyayım dedim.
Kalem koyacakmış.
Aha, çantama kalem koyacağım video bitince. Kalemlerimi yedim de.
<laughs> Kalemlerini nasıl yedin? Aklına sor bunu.
Cebrail yedi, ben yemedim.
<laughs>
Azrail de yedi. Bütün kalemlerimi yedi Cebrailler. Bitmiyor maç, bitmiyor arkadaşlar.
Bak bu da bitmiyor kanka. Bir baksana.
Selamun aleyküm hayırlı işler. Derya düzgün çek.
Bak böyle çekerim ben. Böyle çekerim. İçim yanar. Aa, seni çekemiyormuşum, özür dilerim.
Heh, böyle iyi, böyle iyi.
Hayır bu... Aa, oha, onlar arkada. Ama böyle sen gözükmüyor ki oyun oynarken.
Ya. Heh. Abartma ya, arkadaşları düzgünce izlesin. Göremiyorum lan. Oradan göreyim.
O zaman zor tutayım.
Zıplayamıyorum. Aa. Adım Azrail. Kazandık. 40 olduk. 40 olduk, kazandık.
Kaç oldu? Bak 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 bak.
Victor, Victor, Victor. Kaç kişi? Kaç kilo öldürmüşüz? Bakalım. Bak şu benim. Kaç kill? 10 kill. Bakın. Dur, daha netini göstereceğim. Heh.
Böyle ya.
İsmim bu.
Bakın.
10 kill.
İsmi gözükmüyor ki işte.
İsmim Efe 31 10 ne? 31 21.
Şu.
Hı hı.
Bak şu.
10 kill.
12 12 hayır o 1 1 5 10.
Arkadaşlar 10 kişi öldürmüşüm. 5 kere ölmüşüm.
Oo çak. Dur şimdi. Bizim bir şeyimiz var kazanıcı yaptığımız.
Yapma, hayır. Onu gösterme. Onlar bilmesin.
Tamam.